Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Efsane Lig'de kaldığımız yerden devam ederken bugün üçüncü gün yanılmıyorsam ligin artık savaşlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Exe hesabımdayım. Bu arada bu hesabın arkadaşlar yakın zamanda ismini değiştireceğim. C G K S olarak yapmayı planlıyorum. Çünkü Exe olarak kaldığında birçok arkadaşımız tanımayabiliyor. Değiştireceğim. Bilginiz olsun diyelim. Bugün iki savaşımı yaptım. Zaten iki hesaptan da arkadaşlar ikişer hesabı, yani savaşlarını gün içerisinde iş yerinde moladayken yapıyorum. Kalan altı savaşı da eve geldikten sonra yapıyorum. Bugün Exe hesabımdayım ama Exe hesabımdan savaş yapmayı planlamıyorum. Şundan dolayı bu hesapta henüz yeni büyüyü açmadım. Bu videonun içerisinde yeni büyüyü kullanarak savaşlar yapmak istiyorum. Onu belirtelim. Şu an an itibariyle bu hesapta iki savaşta ikide iki gidiyoruz. Dün de artı seksen dört ile kapattım. Bilgilendirmiş olmak istedim. iki yüz seksen üç ile bitirdim. Rakip de yüz doksan dokuz atmış. Güzel. Şimdi ana hesabıma ve diğer hesabıma hatta geçelim. Oradan savaşlarımı yapacağım burada. Bu arada sizler de arkadaşlar videoya yeni gelmişken muhakkak like atmayı unutmayın. Günlük olarak da Clash of Clans şeylerimiz sizlerle oluyor. Kanala abone olarak bunları takip edebilirsiniz. Kuvayi Milli hesabımdayım. Bu hesapta da iki savaş attım. ikide iki gidiyorum. Ve abi son bir def kalmış. Full def yemişim. Yapacak bir şey yok. Hepsini toparlamaya çalışacağız. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Umarım üç yüz yirmi atarım ve güzel bir gün geçirmiş oluruz diyelim. İlk savaşa hiç beklemeden başlamak istiyorum. Şu klan kalemde şunu silelim ve ordumu da aslında bir göstereyim, öyle başlayalım. Dostlarım ordum olarak halihazırdaki görmüş olduğunuz gibi bir tane aşırı büyüme, hatta sarmaşıktı yanılmıyorsam. Bu arada sarmaşık büyüsünü ben iki yıl önce bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bugün geldi. Yani geleceği biraz görmüş olduk. Gerçekten o da beni mutlu etti. Şimdi sarmaşık büyüsüne gelelim. Biraz ondan bahsetmek istiyorum dediğim gibi. dört seviyeye kadar getirmiş bulunmaktayız. yirmi sekiz saniye buradaki savunmaların hepsini görünmez ve herhangi şekilde e, yani vurmuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim kısaca size. Bunun yanında üretim süresi dört dakika diyor ama tabii ki onlarla bizim işimiz yok. En önemlisi iki yer kaplıyor. yirmi sekiz saniyede burada savunmaları görünmez ve dondurma yapıyor arkadaşlar. Bilgilendirmiş olalım ve dilerseniz başlayalım. Abi verdim üçüncü rakibi, gelsin bakalım, savaşımıza başlayalım. Evet, rakip bu arkadaşlar. Şimdi sarmaşık büyüsünü öyle bir noktada kullanımı, kullanmalıyım ki bana hasar vermemeli. Ve şöyle gördüğünüz gibi püskürtücüler burada olduğu için aslında biraz da püskürtücülere yakın olarak atıp şu zehir kulelerin de etkisinden çıkmak istiyorum. Ona yönelik saldıracağım burada. Yani tamamen en mantıklısı o olacak gibi geliyor bana. Buyurunuz efendim, başlayalım. Şuradan bir Valkyrie'le beraber o köşeleri temizleyelim. Ordum oraya kaysın istemiyorum. Daha sonracıma şuradan bir orman binicisi, arkasından iki tane Valkyrie'le beraber şuranın bir temizliğini yapalım. Ve içeriye girmiş bulunmaktayız abi. Hadi bakalım hayırlı işler. Şöyle içeriye girelim.
Daha sonra aynen bir öfkemi direkt şurada kullanacağım. Sarmaşık büyüme geliyorum. Tam şurada kullanabilirim artık. Dediğim gibi püskürtücüleri de arkadaşlar dondurdum ki zeplinim kolay bir şekilde içeriye gelsin. Biraz daha bekleyebilirim. Şöyle bastım. Şuradan hemen zehirimi kullanacağım. Şampiyonumu şuradan devreye sokuyorum. Püskürtücünün biri donmamış. Hiç sıkıntı değil. Belediyenin dibine kadar geldik zaten. Şöyle klonları atalım. Bir de öfkemi atmış bulunmaktayım. Şampiyonumun iş yapması için şampiyonu ayakta tutmam lazım. O benim için önemli. Ondan dolayı şöyle biraz daha bekleyerek abi artık şurayı dondurabilirim. Kral biraz daha içeri girerse çok tatlı olacak. Belediyenin orası çıktı ama kral maalesef ki her zamanki kral arkadaşlar yeteneği çok saçma bir şekilde abi alt noktada kullanıldı. O beni baya baya bir yoracak şimdi. Şöyle yeteneğini kullanalım şampiyonun. Bu arada arkadaşlar yeni gelen hero özelliklerini kullanmıyorum. Çünkü hala benim yanımda iş yapmıyor. Bir de bendeki mesela on seviyeye kadar yükseltmiştim. on seviyede hiç iş yapmadığını gördüm. Ondan dolayı hiç kafama kurcalamıyorum onlarla. Ve şu an bu savaşta üç geldiğini görüyorum. Güzel, şurada bir tane bebek ejderimi atalım. Abi güdümlüyü genelde bebek ejderi attığında direkt bulurum ama <laughs> biraz şansım mı yaver gitmedi. Bebek ejder ilk defa ayakta kaldı. Gerçi onun da artık şansla alakası yok. Baya baya bir birim de ayakta kalmış. üç yıldızla başladık. Çok tatlı oldu. Hemen şöyle çıkalım. Güzel. kırk daha eklemiş olduk. Hemen ordu kalemi, klan kalemde olsun abi. Bunun yanında tekrar ordumu basayım. Bir de eğitim iksiri basayım. Hızlı hızlı savaşlarımızı yapmak istiyorum. Eğitim iksirimi de bastım arkadaşlar. Klan kalemde olsun. Sıradaki savaşa devam edelim. Arkadaşlar devam edebiliriz. Tekrar ordum hazır olmuş oldu. Şuradaki hemen bir birimi daha silelim. Klan kalemde bildiğiniz gibi altı birim yer boş bırakıyorum. Çünkü klonları attığımda klonlanan birimler sadece Yeti ve Valkyrie olsun istiyorum. Ekstra bir birim alırsak, oradaki altı birim yeri doldurursak arkadaşlar klon pek işe yaramıyor. Ben ondan dolayı pek kullanmıyorum. Bilgilendirmiş olalım ve buyurunuz hemen sıradaki savaşa girmiş olalım. Evet, düzenek bu arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam. Orta noktada bana fazla hasar verilmesin düşüncesi içerisinde gireceğim. Sağ noktaya da kayarsa ordu yapacak bir şey yok. Aynen. Tam şurada patlatırsam abi baya baya bir birimi dondurmuş oluyorum. Tamam. Tam burada arkadaşlar patlatırsak çok tatlı olacak. Evet, girebiliriz. Hemen şöyle bir orman binicisi, arkasından birer Valkyrie. Aynı işlemi şurada da uygulamak istiyorum. Ama burada sadece bir Valkyrie atacağım. Birer tane buz golemi attım. İçeriye gelsinler bakalım. Şöyle orman binicilerimi yayıyorum. Bir tane orman binicisini her zaman elimde bulundurmam gerekiyor. Çünkü çok fazla hasar yiyoruz arkadaşlar. Yeri geldiğinde tam şurada aynen çok güzel. Şuradan abi hemen atalım sıradaki birimimizi. Şuradan da şampiyonumuzu devreye sokabiliriz. Tam uç noktada basmış bulunmaktayım. Bu arada şurayı bir donduracağım. Şampiyonu ayakta tutmam lazım.
Kasırgaya yakalandık. Hiç sorun değil. Klonu elime aldım. Diğer ordu ne yapıyor hiç bakmıyorum arkadaşlar. Çok önemli değil benim için. İçeriye girdim mi? Girdim. O önemli. Hemen şurada altmış bulunmaktayım öfkemi. Tam şurada da bir öfke kullanacağım. Ordu hızlı şekilde oradan da çıksın istiyorum. Kraliçem de geldi. Ama kraliçenin yeteneği yok. Tekliğe heh, çok güzel. Tekliğe odaklandığını gördüm. Allah Allah. Belediyeyi normalde düşürmesi lazım ama orada demek ki bir duvar daha varmış. Biraz sıkıntı yaşamış birimler. Sıkıntı değil. Şuradan bir Valkyrie'mizi atalım. Rakip kral kraliçe geldiğini gördüğüm için arkadaşlar şöyle biraz daha bekleyeceğim. Kral artık yeteneğine basmam lazım. Şöyle kralın yeteneğine basmış bulunmaktayım. Rakip kraliçenin orada arkadaşlar kullanacağım zehiri. Aynen çok güzel. Orada iyi kullandık. Bu arada iskeletler de orada çıktı. Bebek ejderim elimde kaldı. Sağa sola bakıyorum alınacak bir şey var mı diye. Alınacak bir şey yok. <laughs> Lan gene güdümlüyü buldum var ya. Ağzımı hayır açmıyorum arkadaşlar. <laughs> Genelde bebek ejderi attığımda sürekli buluyorum. Güzel. Şampiyonumuzun da yeteneği arttı zaten. Güzel bir üç yıldız daha geldi. Artı kırk daha yazdırmış oldum. Vallahi gayet güzel gidiyoruz şu ana kadar. Artı yüz altmış oldu. Kalan savaşları da umarım artık arka arkaya savaşlar gelir ve üç yıldızları atarız. Ordum tekrar çıksın arkadaşlar. Kalan kalemde de olsun. Sıradaki savaşla devam edelim. Sıradaki ordumuz geldi dostlarım. Hemen bularım rakibi. Gelsin bakalım nasıl bir rakip geliyor. Buyurunuz efendim. Rakibimiz karşımızda. Şimdi şöyle bir sağını solunu kesmek gerekiyor. Yukarı noktayı dondurup belediyenin orayı alabiliriz. Çünkü tam şurayı arkadaşlar dondurursak sarmaşık büyüsüyle alt noktadan bizim içeri gitmemiz kolay olur ve çoğu birimi alırız ama bir monolit gerçeği var orada. Sıkıntı yaratabilir. Yani şu an aslında bu düzen biraz e, benim orduma gidecek bir düzen değil ama yani mecbur arkadaşlar, tamam. Kafamdaki planı uygulamaya çalışacağım ya. Şuraya bir tane, şuraya bir tane atalım. Hemen içeri noktaya da gitmeye çalışalım. Buyurunuz. Şöyle abi içeriye girelim. Bir öfkemi hemen atmak istiyorum. Kraliçemizi de bırakalım. Sarmaşık büyüsünü alacağım abi. Orduma yakın olacağını düşündüğüm için şurayı hemen sarmaşık büyüsüyle kesebiliriz. Ordum baya baya bir hasar gördü. Bu arada hemen yeteneğini biraz erken bastım. Şurayı hemen alalım. Tamam. Şöyle hemen klonlar. Bir de öfkemizi buradan atalım. Şampiyonu şuradan devreye sokacağım. Şampiyon da devreye girsin. Abi ah be, işte bak bu saçma yanı var arkadaşlar. Arkadaki birimleri görmeden döndü hemen birimler. İçeriye girin abi. Kralım gene her zamanki gibi saçma yerinde beni bekliyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar o kralı biraz ayakta tutmam lazım. Kral, dondurmayı kullandım ama yukarı kullanacaktım normalde. Umarım yukarı çıkarsın. Ya kral geri zekalılık yapma ya. Allah seni kahretmesin kral. Monolitin orayı alman lazımdı ya. Bu savaş döner mi arkadaşlar, ne dersiniz bilmiyorum ama işimiz bayağı zor. Zor abi zor. Şampiyon geldi içeriye.
Tamam şampiyon biraz daha let's go. Bak dondurmayı da boşu boşuna kullandırttırdı kral bizi oraya. Abi şampiyon biraz daha tempolan. Bak şampiyonun özelliği burada işe yarardı biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni olan özellik burada işe yarardı. Ama şu an kralım gördüğünüz gibi altın madenlerine eldivenini kullanıyor. Allah seni kahretmesin diyorum, yatacak yerin yok abi. Vallahi var ya şu an saçmalığın daniskasını yaşıyorum arkadaşlar. Tam merkezdeki birimler ayakta kalacak. Belki kraliçenin yeteneğiyle biraz toparlayabiliriz diyeceğim ama şöyle yeteneğini de kullanmış olduk şampiyonun. Bir görünmezlik geldi. Hadi lan monolit al. Monoliti alırsa bu iş döner gibi. Kaya Saçar bir tık monoliti dondurması iyi oldu. Ruh tilkimi yiyor. Ah be, iskeletler geldi. Ulan iskeletlerin yüzüne monoliti alamadık. Valla bence arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen basalım diyecektim kraliçenin yeteneğini. Kraliçe monolite vur. Monolite vur. Monolit, monolit, monolit. Lan monolite. Neyse Allah'tan geldi diğer birimler. Abi var ya ucu ucuna kurtardık ya. İnanın var ya ucu ucuna kurtardık. Yani o kralın o kadar satmasına rağmen bu savaş nasıl döndü hiç bilmiyorum ama gene yani bir şans faktörü vardı arkadaşlar bence orada. Zaten kral gerçi merkezi noktaya girseydi şans faktörüne de gerek kalmayacaktık. Çok rahat üçlük gelecekti ama neyse işin özeti arkadaşlar sonuç itibariyle üçlüğümüzü almış olduk. Son üç savaş kaldı. Hemen ordum tamamlansın. Klan kalemi de doldurup kaldığımız yerden devam edelim. Ordum hazır. Kaldığımız yerden devam edebiliriz arkadaşlar. Tekrar genel bir kontrol sağlıyorum. Artık girebiliriz. Sıradaki rakibimiz gelsin abi. Evet efendim. Bu şekilde bir rakibimiz mevcut. Şöyle bir bakıyorum sağına soluna. Hmm. Evet. Kartal topunun orada püskürtücüler mevcut. Püskürtücünün arkasına doğru atarsam belediyeyi de aslında dondurmuş olurum bir nevi. Ama ordum ayakta kalabilir. Yani öyle düşünüyorum. <laughs> Aynen öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ordu da kayabilir aslında. Şu an bir baktım da. Tamam. Ee, şöyle girelim arkadaşlar. Yan taraftan gireceğim. Biraz sağlı gireceğim. Ondan dolayı bir orman binisini atıp hemen şöyle birer tane Valkyrie'yle keselim. Aynen şurayı da kesmek istiyorum. Daha sonra onlar biraz ilerlesin. Şöyle buz golemlerimi atıp şuradan girebilirim. Şöyle içeriye girmiş bulunmaktayız. Biraz daha ilerleyelim. Şuraya bir öfke. Daha sonracıma şuraya bir sarmaşık büyüsü. Artık içerideyiz arkadaşlar. Şöyle şampiyonumuzu atmış bulunmaktayım. Püskürtücünün ilk hasarını yiyelim. Sıkıntı değil. Şöyle yeteneğine basalım artık. Şurayı bir donduracağım.
Çok güzel. Klonlarım elimde. Hemen şöyle altmış bulunmaktayız. O çevreyi de temizleyelim. Şimdi ordunun gidişatına bakacak olursak kralın oraya takılması bir tık benim için kötü oldu. Ama şampiyon gerekeni yapıyor. Diğer ordum da sol tarafı temizliğe temizliğe ilerliyor. Aslında burada monolit de düşseydi çok tatlı olacaktı benim için ama monolit gerçeği biraz sıkıntı yarattı. Kartal topu normalde iki veya üçten fazla vurmaması lazım arkadaşlar. Burada daha fazla hasar gördük. Oranın dezavantajını biraz yaşadık işin açıkçası. Bakalım, bakalım. Ee, buradaki kraliçem artık şu şampiyonu görecek mi? Abi şampiyonu gör be. Baya baya bir hasar verdi yalnız var ya. Artık benim şampiyonum devreye girdi. Monolit'i indirir mi? Ruh tilkisi var ama bir daha görünmezlik alamayacak herhalde. Bir tane daha vuruş alamadı. Abi yalnız bu savaşta biraz zorladık gibi. Şöyle yeteneğine vuruyorum. Hemen. Abi monolite direkt gitmesi lazım. Geldi abi monolite. Ben şuradan bir adet Valkyrie'mi kullanıyorum. Artık oraya da girmiş bulunmaktayız. Şuradan bebek ejderimi atacağım. O duvara takıldı kral. Yapacak bir şey yok abi krala. Bu savaş hiç iç açıcı geçmiyor benim için şu an. Kaya Saçar abi kraliçe duvarı kırması lazım. Kaya Saçar'ı görmesi için o da büyük sıkıntı. Yok abi. Bu sefer başaramadık arkadaşlar. Yani üç yüz yirmi barajı maalesef bu sefer olmayacak. Kaya Saçar bir daha vuracak. Yani döner mi diye bakıyorum da kırk bir saniye süre var. Yok abi. Kaya Saçar şimdi unicorn'a vuracak. otuz altı saniye. Duvarı kırsa şuradaki duvar açık aslında. Yani aslında neden olmasın diye şu an bir düşünmüyor değilim. Abi vur orayı al be. Kraliçe gelene kadar. Çok iyi. Şu an kraliçenin yeteneğini bilerek basmıyorum arkadaşlar. Unicorn biraz can doldursun diye. Artık biraz daha aşağı gel ve şöyle yeteneğini vuralım. Abi on üç saniye kaldı. Biraz daha mı geç kaldık be? Allah var ya ucu ucuna gitti arkadaşlar. Şuradan zehiri de atı. Anana avradını ya, zehiri de attık, arkadan iskeletler çıktı. Lan bak bekleseydik demek ki. Ya gerçi her halükarda onunla beraber doksan dokuzu yakalayacaktı. Gene otuz iki kupaydı be. Abi acayip canım sıkıldı bak şimdi. Bilerek zehiri sona kadar beklettim, iskelet falan çıkar da toparlarız diye. Abi bu olmadı ya. Gerçekten bu olmadı arkadaşlar. sekiz kupa orada fire verdik. Umarım son iki savaşı bari kırk kırk atarız da güzel sonuçla beraber bitiririz diyelim. Tamam, ordum tamamlansın, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Evet dostlar, umarım talihsizliği üzerimizden atmışsızdır diyerek şöyle ordum hazırken sıradaki savaşı sondan bir önceki savaşı yapmış olalım. Hadi bakalım gelsin rakip, nasıl bir şey geliyor.
Evet efendim. Şimdi belediyenin orayı arkadaşlar direkt dondurabiliriz. Ee, bu bantta gitmeyi planlıyorum. Aynen de öyle yapabiliriz. Hatta ve hatta hiç işimizi riske atmadan Kartal topunun o çevresini arkadaşlar direkt sersemletebiliriz. Daha sonrasında abi şuradaki kaya saçarı ve X yayını direkt kafa atabiliriz şampiyonla. O şekilde de ilerleyebiliriz. Evet, o şekilde ilerlemek daha mantıklı geldi arkadaşlar bana. Bu şekilde yapmayı planlıyorum. Buyurun efendim, direkt bir adet abi şöyle iki tane Valkyrie'mle beraber başlayacağım. Bir Valkyrie de şuradan atmak istiyorum. Orada daha fazla kaysın istemiyorum orada. Hadi Valkyrie orayı çıkartırsın, çok güzel. Bura çıktıktan sonra abi şurayı direkt donduralım. Abi içeriye girmiş bulunmaktayız. Genel olarak buradaki arkadaşlar yeni büyüyün bana eğer ki nasıl bir büyüdür diye soracak olursanız onu bir açıklayayım size. Ben total olarak arkadaşlar gayet beğendim. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Bir püskürtücü bir defa üfleyecek. Bir defa üflesin, çok güzel. Şöyle yeteneğine basalım. Şampiyonumu ayakta tutmayı düşünüyorum. Dediğim gibi şurayı bir donduracağım ondan dolayı. Klonlarımı aldım. Bir aşağı bir de sağ tarafa monolit çevresinde alalım diyerek şöyle atmış bulunmaktayım. İçeriye geldik. Şampiyonumuzun yeteneği kullanıldı ama X'e baya baya bir hasar verdi şampiyonumuza. Evet, şu kaya saçara biriniz dönecek mi? Aa, kraliçe dışarıda ne geziyorsun? Lan kraliçe geri zekalı. <laughs> Abi kraliçe şu an baya bir afalladı. Biraz daha bekleyerek şöyle kralımın yeteneğine basıyorum. Hemen orayı hızlı şekilde aradan çıkartalım. Ordumuz daha fazla hasar görmesin. Tamam, güzel ama abi Allah seni kahretmesin. Mecbur atacağım mı? Abi şuradan Valkyrie'mi atalım. Abi umarım yakalar diyerek bir güdümlü de çıkmazsa. Güdümlü çıkma, ne olursun çıkma. Çıkma ha. Kartal topuna sonunda bebek ejderi kartal topuna ulaştırdık arkadaşlar. Abi gerçekten var ya acayip hasar verdi. Bence aldık arkadaşlar ya, aldık gibi duruyor. Şu kraliçemizin de yeteneği mevcut zaten. Tamam bebek ejder var ya, sen beni çok büyük büyükten kurtardın ya. Bebek ejdere ilk defa dua ettiğimi görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü genelde attığımda direkt güdümlüye yakalanıyor. Bir dakika sürem var. O sürede bana gayet yeter. Rakip kral ayakta ama çok sıkıntı değil. Bir tane daha vur. Çok güzel. Alabileceği çoğu şeyi aldı benim için. Hemen şöyle abi elimde zehir kalmıştı. Şu zehiri de atalım. Kralımız daha fazla bize hasar vermeden kralı aradan çıkarmış olalım. elli saniye kadar bir süremiz var. Abi daha ne olsun. Kraliçenin de yeteneği mevcut. Çok rahat bir şekilde buradan da üçlüğümüzü almış bulunmaktayız. Son bir savaşımız kaldı. Umarım onda da üçlüğümüzü alırız. Oradaki nazarı arkadaşlar o üçlükle beraber çıkartırız diyerek buradan çıkabiliriz. Güzel, artı kırk daha yazdırmış bulunmaktayız. Abi beş dakika sonra hemen klan kaleme istek atabiliyorum. Şöyle bir Birimi daha dolduralım. Son savaşım kaldı ama arkadaşlar klan savaşımız duruyor. Rakiple hemen hemen şu an tüm savaşlarımızı yaptık. Birer savaşımız kaldı. Yani bir def bekliyorum. Bir de atak yapacağım. Ona rağmen artı seksen ikideyim. Eğer ki son savaşı artı kırk bile yesem, ben de kırk atarsam günü en kötü ihtimalle artı seksen iki ile kapatacağım. Bu da benim için güzel bir oran. Klanda ne durumdayım bilmiyorum ama abi demek ki arkadaşlar def yememiş olabilir. Ben kırklığa attığım takdirde bile abi beş bin üç yüz altmış dokuza kadar çıkacağım. O da beni abi klanda birinci yapacak aslında. Vallahi merakla bekliyorum. Klan kalemi hemen doldurup geliyorum arkadaşlar. Dostlarım son savaşa hoş geldiniz diyorum. Tekrar şöyle bir ordumu kontrol ettikten sonra buyurunuz sıradaki rakibi açmış bulunmaktayım. Evet efendim, şöyle bir rakip bizi bekliyor. İlk aşama için hasar görmemek adına belediyenin orayı direkt dondurabiliriz. Zeppelin'imizi biraz geç atarsak çok rahat bir şekilde yirmi sekiz saniyeden tasarruf ederek içeriye girebiliriz. Genel total durum budur. Ee, içeriye giriş başlasın. Bakalım bizi ne bekliyor. Beraber görmüş olalım. Hatta belediye kafa mı atsam lan? Belediye kafa atıp şurayı sarmaşıkla dondurabilirim. Orada iş yapar ama neyse ben gene bildiğimi okuyacağım arkadaşlar. En iyi abi taktik bildiğiniz takdirde şaşmamak lazım. Şöyle içeriye bir Valkyrie'mi attım. Al abi orayı. Çok güzel. Şöyle buz golemlerimi atmış bulunmaktayım. Hemen bir hilal taktiğiyle beraber içeriye giriyorum. Şöyle. Tamam. Birimlerimizi de atalım. İlk öfkemizi de şöyle kullanalım. Biraz koşu yoluna doğru attım. Şampiyonumu da şöyle devreye sokabiliriz. Artık zeplerimizi de atabilirim. Çünkü ordunun canı az kalacağı için arkadaşlar orada biraz daha canını hızlı şekilde doldurmuş oluruz diyerek şöyle bastık arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlı işler. Şimdi babacım sen şurayı şöyle bir dondur. Tamam mı? Belediye alalım biz sadece. Şuradan hemen bir de öfkemi yardırıyorum. Şurayı bir donduralım belediyenin orayı. Şuraya bir zehirimi atalım. Yalnız var ya Zeppelin hiç istediğim gibi iş yapmadı. Çünkü belediye kadar rahat bir şekilde gitmesi gerekiyordu. Şu an biraz ayaklandılar ama hala bak. Şu an resmen sarmaşık büyüsü arkadaşlar bana zarar verdi. Gerçekten zarar verdi. Şuradan bir Valkyrie atalım, aşağı doğru inelim. Ordumuz ama ney-, neyse ki arkadaşlar ordumuz bayağı bir ayakta. Ordumuz iş yapacak. Abi yani kraliçe gerçekten orada savunmalar varken orada ne işin var senin diyerek. Abi şu an içeriye girdik. Güzel. Kralım nerede? Allah seni kahretmesin Psycho. Oğlum millet içeriye girmiş. Sen ne geziyorsun dışarıda? Gerizekalı ya. Resmen gerizekalı abi. <laughs> Kral beni hiçbir zaman arkadaşlar hiçbir savaşta şaşırtmıyor. Neyse Allah'tan orduyla beraber iyi iş yaptık da şu an belediye kadar geldik. Rakip kral yürüyemiyor. Zehirin içinde, tamam o da gitti, dondurmadaydı gerçi. Rahat bir üçlük geldiğini görüyorum. Bir dakikadan fazla bir sürem kalmış. Kralın yeteneği de var. Hatta bence vakit kaybetmeyelim. Kralın yeteneğini de hızlı şekilde basalım.
Al abi orayı. Bir tane gizlimiz kalmış orada, gizli testa. Kral duvarı kırmaya çalışıyor ama neyse. Kaya hemen abi kazıcı geldi. Son vuruşunu atıyor. Güzel bir üçlükle beraber arkadaşlar günü kapatmış olduk. Vatana millete hayırlı olsun. Total olarak klanda birinci duruma geldim herhalde. Şöyle bu arada arkadaşlar ben baya baya bir beklemedim kadar savunma yemişim. beş bin üç yüz altmış dokuzla beraber ikinci noktadayız. Karahan arkadaşımız benim üstümdeymiş. Kendisine başarılar diliyorum. Tamamdır. Dostlarım ben bugünü kapattım. Bir ufak bir pürüzlük oldu. O da nazar diyelim. doksan sekizde kalıp otuz iki ile kapattık. Diğerlerinin hepsi üç geldi. Artı üç yüz on iki ile beraber bugünü kapatmış oldum. Dünü de arkadaşlar üç yüz iki ile kapattım. Dün iki tane yanılmıyorsam. Aynen bir tane doksan dokuzun bir tane doksan dördüm vardı. O da ufak bir talihsizlik diyelim. Ama rakip de eksi iki yüz on atmış. Total olarak da artı doksan iki ile günü kapatmış olduk. Şimdi bugün artı yüz on ikideyiz. Son savaş üç gelir mi bilmiyorum ama biz üç gelir diye hesaplayalım. kırk bile gelse abi total olarak seksen iki ile beraber kapatmış oluyoruz diye planlıyorum. Bence üç gelmez. Gene biz bir yüzü yakalarız arkadaşlar. Artı yüz civarıyla bitiririz. Sıradaki günlerde zaten savaş çekersem tekrar orayı görürüz ama şöyle de bir gerçek var. Ligler geliyor. Muhtemelen lig videolarına abanırız. Efsane lig videoları biraz bekletmiş oluruz. Lig bölümleriyle devam ederiz diye düşünüyorum. Dostlarım bugünü de bu şekilde sonlandırmış olalım. Muhakkak video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olarak da günlük olarak içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.